Ecem Uzgör kimdir? yirmi beş yaşında olan Ecem Uzgör aslen Bursalıdır. sekiz senedir Londra'da yaşamakta olan Uzgör, Roehampton Üniversitesi'nde İngilizce öğretmenliği bölümünü bitirmiştir. Çok iyi derecede İngilizce ve İspanyol dili bilen Ecem Uzgör, on bir yaşından beri keman çalmaktadır. Yalova Orkestrası'nda üç yıl yer almıştır. Ayrıca Londra'da bir yıl boyunca Cinderella müzikali ve Godspell müzikalinde rol almıştır. bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde Marmara depremini Yalova'da yaşayan vatandaşlarımızdandır. Ve bunun etkilerini atlatmak için Ankara'da bir yıl yaşamıştır. Lise eğitiminden sonra azimle çalışarak kendini hem müzikal anlamda geliştirmeye devam etmiş ve Londra'da bulunan Roehampton Üniversitesi'nde burslu eğitim kazanmıştır. Miss Asia Pacific World yarışmasında Türkiye'yi temsil eden Ecem Uzgör, yarışmaya kırk ülke katılmıştır. Top Model of the World iki bin on altıda Türkiye adına yarışan Ecem Uzgör sosyal medyada günün gündemine oturmuştur. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. En güncel bilgiler ve son dakika haberlerinden haberdar olacağınız içeriklere sizleri de bekleriz.